Anne, şirkete mi gidiyorsun?
Evet kızım, işlerim var.
Cenk de gelir değil mi?
Gelir tabii.
Ya anne, benim aklıma bir şey takıldı. Yani ben bir türlü işin içinden çıkamadım. O mesajı kim atmış olabilir? Yok yani hani düşündüm de Sumru mu yaptı acaba? Hani özellikle beni oraya çağırıp bunu planlayıp sonra Cenk'i de...
Sen bunlarla kafanı yorma. Olan oldu artık. Önümüze bakacağız. Bu durumu nasıl düzeltiriz onu düşüneceğiz. Cenk'le de konuşup ikna etmeye çalışacağız.
Yani çok kolay olmayacak tabii bu.
Sen şimdi kahvaltını yap, sonra restorana geç. Kendini eve kapama. Sakın ha. Allah'ın izniyle her şey hallolacak inşallah.
İnşallah.
Afiyet olsun Serap Hanım.
Anneciğim, döktürmüşsün yine.
Annem. Günaydın.
Hayırlı sabahlar. Gelinim, erkencisin bugün.
Bugün erken kalktım, mutfağa girdim anne. Eskiden hep yapardık seninle hatırlarsan. Çocukların kalkmasını beklerdik. Börek kokuları bütün evi sarsın diye beklerdik.
Ailemizin kokusu kızım. Evimizin, ocağımızın kokusu. Allah ağzımızın tadını bozmasın inşallah.
Amin amin. Günaydın hanımlar. Anne. Anne günaydın. Ya ne güzel kokular geliyor böyle.
E hadi bakalım.
Kalbim kırıldı ama. Espriyi de kaçırmıyor arada.